Herkese merhabalar kanalıma videoma hoş geldiniz umarım iyisinizdir arkadaşlar Rabia Soytürk hayranlarına müjde diyebiliriz Rabia Soytürk ekranlara kör nokta attı diziyle geleceği konuşuluyor gerçekten arkadaşlar şu anlık ismi kör nokta olması belirtilen Dizimiz ATV ekranlarında başlayacak arkadaşlar. Yapımcılığını ise Osman Sınav üstlence konuşuluyor. Efsane bir dizi olabilir arkadaşlar. Bir dram projesi olması bekleniliyor. Bakalım arkadaşlar diziyle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane yapımcımız Osman Sınav'ın imzası olacak arkadaşlar dizide. Biliyorsunuz Osman Sınav deli yürek, kurtlar vadisi gibi milyonlara adeta ekranlara kilitleyen ve unutulmaz dizilere imza atmış bir isim diyebiliriz. Şimdi ise kör nokta hatta diziyle ve başrollerinde ise Rabia Soytürk'ün olması bekleniliyor. Bu konuyla ilgili detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.